Arkadaşlar, bugünkü videomuzda El Primo'yu 550 yapmaya çalışacağız. Yapabildiğimiz kadar ya çık git şuradan. Heh, tamam, köşede kalsın. Yapabildiğimiz kadar, yapamazsak da yapacağımız kadar. Çok da uzun bir video yapmayacağım zaten.
Yürüyüş ve koşu o kadar yağ yakan bir şey değil.
Bu videoların devamı için like atmayı unutmayın.
Bir saat yürüyünce zaten kalori anlıyorsun. Ben mesela
Hop şöyle uzaklaştırdık. Sen şuraya git.
kalori yakıyorum.
Hop bam. Ben tekrar gel bakayım şuraya paşam. Ya paşalarım paşaları da ya. Bir sonraki videomda da şey videosu atacağım. Yani oğlum. Bir sonraki videomda da hangi karakteri yükseltmemi istiyorsanız söyleyin, ben göstereceğim videonun sonuna kendi karakterlerimi.
Bak, buradaki benim spor yapmadığım dediğim zayıflarsın dediği doğru olmuyor.
Hadi bitirelim ya. Hadi be hadi.
Yani bak sende de şimdi bir şey var. Senin vücudun tamam mı? Bak.
Oğlum kaç hasar verdim Allah bilir ya.
Akşam yürüyüşle alakası yok senin.
Arkadaşlar sizce kaç hasar verdim? Yorumlara yazın.
Sen bütün bu gün boyunca nereye gidelim sorumlu.
Bilenlere abone oluyorum. Kendini salman lazım orada dostum.
Boyun
Hayır sen öleceksin. Ya imkansız ya, şikeci seni.
yok.
Şike sen.
Bak mesela senin
Uy, helal. İşte bu.
her gün şey hiçbir şey yapmadan yattığın zaman yüksek gidiyor. Sen mesela günlük spor yaparak
Ya nasıl ya? Hocam öyle bir şey olamaz ya.
tamam mı?
Helal. Evet, kaç kupa olmuş bakıyoruz hemen. 533 vay. Evet, ikinci maça geçelim. Sen Ne alakası var ya? Hadi ayıcık saldır. Ayıcık bomba. Ayıcık bombayı bilenler var mı arkadaşlar? Oo, ne yaptın lan? Ne yaptın ya? Bekle bakacağım. Neyse sonra gösteririm. Merak ettim ne yaptığını. Sadece ileri atacağım. Başka hiçbir görevim yok şu an. Çünkü yapmam gerekmiyor. Gerek yok çünkü. Sen arkaya git dost. Dost düşman karışım bir şeysiniz işte. Yandık. Ya hayır, nasıl atarım ya? Bütün imkansızları başardım. Evet, ikinci maç da bitti. Son maçımıza geldik arkadaşlar. Şimdi bütün karakterlerimi göstereceğim. Ona göre istediğiniz karakteri yazın yorumları, ben de ona bir sanka çıkarayım.
Ben şu an boğuyor.
Yok ya. Ben iyiyim aga. Kakana gel. Kakana gel. Oğlum bak hayırdır lan sen. Hayırdır oğlum. Hayırdır lan. <laughs> Arkadaşlar kolay geçiyorum aşağı. Bekle dur. Sonra kapışına gazlıca. Çok iyi. Çok iyi be. Helal olsun. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle göstereyim. 552 oldu. Hepinize görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.